Herkese merhabalar, ben Yahya. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oyuncaklarını tanıtacağız. Şu gördüğünüz sandık arkadaşlar. Burada ablacığımız böyle "Alo, ben Alex, gidin lan, gidin, gidin, gidin." Evet, şunu böyle yerine koyalım. Burada böyle bir şey iskeletimiz, böyle kafası falan filan çıkıyor şöyle. Bu arada şunu merak edebilirsiniz. Bakın bu sandığın içi falan açılıyor. Böyle açtık. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İçi de böyle kılıçlar falan var. Bu da böyle deniz canavarı. Şöyle görüyorsunuzdur. Bu da gördüğünüz gibi tilki arkadaşlar. Şöyle. Neyse. <laughs> Bu da böyle Steve. Ben yaşlıdan burada. Çekilin önümden. Böyle elinde bomba falan filan tutuyor. İsmi TNT bombanın ismi Minecraft'ta. Bu da gördüğünüz gibi şöyle inek arkadaşlar. Tam sesini çıkartamadım. Bu da örümcek şöyle. Bu da şey arkadaşlar, ben de bu da kalem arkalığı, Minecraft'ın bir parçası değil ama ben yine de koydum. Ben buraya böyle küçük eşyalarımı koydum. Yani Minecraft'ta böyle küçük eşyalar. Ama ben bunu bayağı sevdiğim için bunu koydum yine de. Yine de şöyle. Bu da Enderman'imiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çok güzel. Elim acıdı ya. Bu da gördüğünüz gibi kaplan. Kaplan mı bilmiyorum ama böyle bir hayvan yine de. Beşiktaşlıyım ben. <laughs> Neyse. Hayvan Beşiktaşlıymış. Neyse, burada gördüğünüz gibi zombi domuz adamımız böyle. Bu cehennemde yaşar arkadaşlar. Yani cehennemde buna bir tane dokundunuz mu? Bütün zombiler size saldırır ya. Çok kötü öyle olmuş. Yani bütün cehennemdeki bunlar saldırır. Yani çok kötü. Neyse. Şöyle gösterelim. Bu da lamamız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi lamamız. Tatlış bir lamamız var. Şöyle koy arkadaşlar, bir koyamadım ya. Nasıl böyle yerde dursun, boş ver. Bu da şöyle Alex ablamız. Şununla aynı arkadaşlar. Şöyle. Şununla aynılar. Tek bu küçüğü. Bu da büyüğü. Ama gerçekte Minecraft'ta bu gerçeği ama böyle eli siyah falan, şurada böyle küçük noktalar falan yok. Eli normalde full ter. Ay ten.
Rengi. Şöyle burada da böyle trene binmiş. Evet, öyle trenimize binmiş. Burada böyle kedimiz bize bakıyor. Miau, miau, çok karnım acıktı. Neyse. Burada gördüğünüz gibi böyle yaşlı bir adamımız. Dırın, dırın böyle uçabiliyor. <laughs> Büyücü yani. Bu da cadımız Minecraft'taki hiç sevmediğim bir karakterlerden biri. Yani büyüsü varsa kötü ya. Böyle adam zehir falan atıyor da ben hiç sevmiyorum onu. Şöyle yapalım. Bu da gördüğünüz zombi arkadaşlar. Böyle çok tatlı, böyle demir setli bir zombi. Şunlar demir mesela. Ama yani plastik normalde. Set olarak demir. Şu da gördüğümüz gibi domuz. Hiç sevmediğim bir hayvan. Ağzında böyle şey tutuyor. Havuç falan tutuyor. Gerçekten havuçları çok severler tabii yani. Burada kedimiz, iki tane kedimiz var. Yani demiştim şu sarı kedicik bir de bu var. Bunların ikisini biliyorsunuzdur zaten daha demin göstermiştim. Örümcek bunların ikisinin ismi. Şöyle gördüğünüz gibi çok tatlışlar. Ben ikizim aha, ben de ikizim aha. Nina. Neyse evet şöyle koyduk şunları da. Evet arkadaşlar, umarım kanalıma abonesinizdir. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.